Bugün Lefkoşa Belediye Tiyatrosu sanatçılarından Melihat Melis Beşe ile birlikteyiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Melihat Melis Beşe, yirmi üç Aralık bin dokuz yüz seksen beş Kıbrıs'ta doğdum. İlk orta ve lise eğitimimi burada tamamladıktan sonra Ankara'ya gittim üniversite için. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldum. Bir yıl Amerika, Amerika'da Amdo Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Daha sonra adaya döndüm. Yakın Doğu Üniversitesi'nde Sahne Sanatları Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştım. Şu anda da Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'nda çalışıyorum.
Tiyatroyu seçmekteki amacınız nedir?
Kendimi en rahat ifade edebildiğim yer olduğu için tiyatroyu seçtim.
Bu mesleğe nasıl başladınız?
Arkadaşımın yardımıyla başladım.
Eğitiminiz sırasında zorluk veya zorluklar yaşadınız mı?
Kültürel farklılıklar yaşadık, evet. Ee, aileden uzak, kimseyi tanımıyorsunuz. Dilinizi anlamıyorlar, dalga geçiyorlar, eğleniyorlar kendi aralarında. Bu tip zorluklar yaşadık.
Günümüz şartlarında pek çok tiyatro sanatçımız Türkiye tiyatrolarında çalışmaktadır. Siz de yurt dışında okumanıza rağmen ülkenize dönüp tiyatro yapmanızı ne etkenler sebep oldu?
Hayat şartları öyle gerektiriyordu. Kıbrıs'a döndüm. Vefa borcu, aile özlemi. Şu anda buradayım. Hayat şartlarına göre belki de başka bir zaman başka bir yerde olurum.
Geçtiğimiz günlerde belediye tiyatrosunun kapatılması gündeme geldi. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ben bu soruyu cevaplamak istemiyorum.
Kıbrıs'a döndükten sonra mesleğinizle ilgili ne gibi zorluklar yaşadınız?
E, zorluk şöyle yaşıyoruz. E, burada duran bir hayat var. Örneğin Türkiye'de ya da yurt dışında bir film çıkıyor. Buraya beş ay sonra geliyor. Bir de kitap bazında bakarsak, <laughs> yani aradığımız kitapları çok zor bulabiliyoruz. Oyun izleyemiyoruz, yok denecek kadar az. Bu şekilde zorluk yaşadık.
Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'na nasıl katıldınız?
E, burada sadece adada kaliteli ve sadece iş yapan bir kurum olduğu için gittim, kapılarını çaldım. Ben dedim ki merhaba, oyunculuk mezunuyum. Beni aranıza alabilir misiniz dedim. Onlar da kabul etti.
Ülkemizde tiyatro seyircisi potansiyeli sizce yeterli mi?
Şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Her tiyatronun kendine ait bir seyircisi vardır. Fakat yeterli mi? Değildir. Çünkü toplum olarak, e, düşünmek istemiyoruz.
Gerçeklere gözümüzü kapıyoruz. E, tiyatro gerçeğin aynası olduğu için de bazı şeylerle yüzleşmekten ve düşünmektense dere boyunda oturup bir şeyler içmek, piyasa yapmak sokak ağzıyla daha cazip geliyordur.
Peki, sizce ne yapılmalıdır?
Ne yapılmalıdır? Eğitim sistemine kesinlikle drama, sanat sokulmalıdır.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.